Asist Analiz'den herkese merhaba. Bugün Fast Foot'ta Galatasaray'ın anlaşmaya vardığı Danimarkalı oyuncu Victor Nelsson'u inceleyeceğim. Savunmada sağ stoper bölgesinde hem nitelik hem de nicelik anlamında sorun yaşayan Galatasaray'da Victor Nelsson isminin o bölgeye ilaç olup olmayacağına gelin hep birlikte bakalım. 14 Ekim 1998 Danimarka doğumlu olan Victor Nelsson futbola Nordsjælland'da başladı. Yine çıkışını da burada sürdüren Victor 3,5 milyon euro bedeliyle Danimarka'nın en ünlü kulübü Kopenhag'a transfer oldu. Nordsjælland dönemindeyken ben de Süper Lig'de çalıştığım bir kulüpte oyuncuyu epey raporlama fırsatı bulmuştum. Ancak o dönemde bu dönem olduğu gibi mali şartlar anlamında zor bir isimdi. Hatta o zaman 4 yaş daha genç olduğu için de savunmaya böyle bir hamlenin yapılmasını pek makul görmemişlerdi. Zaman, mekan ve şartlar hayatın her alanında olduğu gibi futbolda da çok önemli. Kopenhag o dönem ligin en potansiyelli ilk 10 stoperinden bir tanesine epey yatırım yaparak kadrosuna katmıştı. Victor'u 4 yıl önce ilk izlemeye başladığımda da ilk etkilendiğim topsuz oyundaki zekasıydı. Genç ve toy bir futbolcu olmasına rağmen pozisyon almadaki becerisi ciddi şekilde şaşırtmıştı beni. Sezgi dediğimiz mental özelliklere genelde santrfor ve forvet özellikle orta saha oyuncularında ararız. Ancak bir savunmacıda da standart bir sezgi seviyesi olmalı. Victor Nelsson bir pozisyonu çok iyi süzüp sezgileriyle hareket eden bana göre ilginç bir stoper. Ülkemizde taktiksel oyun denilince akla sadece hücumdaki taktiksel formasyonlar geliyor. Savunmadaki taktiksel oyunda bu 4 yıllık süre zarfında kendisini epey geliştirmiş olduğunu gözlemledim. Hava toplarındaki doğru zamanlama yeteneği de geçmişte olduğu gibi halen iyi seviyede. Galatasaray'ın bu sezon içeride oynadığı PSV maçını statta izleme fırsatı buldum. Evet, kadronun tamamı oluşmadı ancak Fatih Terim'in ne oynamak istediğiyle alakalı az da olsa canlı bir şekilde gözlemleme şansı elde etmiştim. Hocanın her döneminde olduğu gibi bu döneminde de savunmayı orta saha çizgisine yanaştırdığını görüyoruz. Geride kalan boşluğa süratlenme ve bireysel hataya yatkınlık olarak Luyindama'nın bu sistemde sakatlık sonrası zorluklar yaşadığından ötürü Victor Nelsson ismi gündeme geldi. Hatta Tanganga'nın da ismi gündeme gelmişti ki bu transferin mantığını oyunu çok önde oynamayı düşünen bir yapı olarak yorumlayabiliriz. Pres gücü ve oyun temposunun yukarıya çıkacak olmasıyla birlikte Victor Nelsson buradaki sorunların bir bölümüne pozitif cevaplar verebilecek nitelikte oyuncu. Defo olarak bakmayalım ancak çok iyi olduğunu düşünmediğim sürat konusu var. Tabi burada sürat konusunu ayrıntılı ele almak gerekir. Zira kamuoyunda hız, çabukluk ve reaksiyon hızı gibi konular karıştırılıyor. Bir stoperin çabukluğunu değerlendirirken ele alınacak tek husus oyuncunun hızlı koşması, yani koşu sürati değil. Geniş alandaki genel süratinin yanı sıra kısa mesafe çabukluğu, algılama ve reaksiyon hızı, hamle hızı ve çevikliği gibi konular göz ardı edilmemelidir. Yani bir stopere ayrıntısına girmeden ağır demek açıklayıcı olmayabilir. Marcao'dan örnek vereyim. Geniş alan sürati iyi değildi ama dar alanda hamle çabukluğu, reaksiyon sürati iyiydi. Sakatlık öncesi Luyindama'da ise tam tersiydi. Dar alanda hamlesi çok çabuk değildi ama mesafe biraz uzadığında sürati iyiydi ve rakibin koşusuna çeviklikle birlikte vücut direnciyle direkt olarak karşılık verebiliyordu. Marcao gibi topu oyuna ısrarlı bir şekilde ayağa oynama gibi bir özelliği yok. Yine ülkemizde ayağı iyi stoper ile pasör stoper terimleri karşılaştırılıyor. Marcao her ne olursa olsun kısa pas ile oyunu ayağa oynamaya gayret eden stoper. Victor Nelsson'u ise ayağı iyi stoper olarak değerlendirebiliriz. Luyindama gibi pas konusunda koordinasyon sıkıntısı yaşamıyor ancak topu oyuna ayağa sokma gayreti konusunda ise Marcao gibi yetkin değil. Bir eksi özelliği ise vücut sertliği. Genel anlamda ince bir fizyolojiye sahip Victor. Luyindama ve Marcao gibi rakipleri korkutan bir fiziksel özelliğe sahip değil. Bu anlamda geçen sezonki Aboubakar, bir önceki sezon Sörloth, Vedat Muriqi, bu sezon göreceğimiz Mario Balotelli gibi santrforlarla vücut vücuda çarpışma konusunda sıkıntı yaratabilir. Son 5 sezondur sürekli oynayan bir oyuncu olması ise pozitif detaylardan bir tanesi. 2016-17 sezonundan 2020-21 sezonunun sonuna kadar üst seviyede 186 maça çıkmış 22 yaşında bir oyuncudan bahsediyoruz. Danimarka Ligi ile Türkiye Ligi'nin de birbirinden çok bir fark olduğunu düşünmüyorum. Orada yaptıklarını burada da yapacaktır. Aynı zamanda Danimarka U21'in de şu an kaptanı durumunda. 2020 yılında Danimarka A Milli olmuştu. Zamanla yine A Milli takımda da sürekli şekilde kadroda olacağını düşünüyorum. Fast Foot'un 7. bölümünde Victor Nelsson'u sizler için inceledim. Transferde adı geçen başka oyuncuları da ilerleyen zamanlarda incelemek isterim. İncelenmesini istediğiniz oyuncular olursa bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone değilseniz de abone olmanızı isterim. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.